ve sizi kandırmayacak. Çünkü şöyle bir şey yok. Ben çocuğumu kandırayım, işte bilmem nereye gideceğim ama şuraya gidiyorum diyeyim. Ee, bilmem ne odama onu ondan saklayayım ama o bana yalan söylemesin. Böyle bir şey yok. Kusura bakmayın. Siz ona örnek olacaksınız. Siz önce öyle olacaksınız. Çocuğunuz zaten olacak. Dolayısıyla e, samimiyet, güven, sevgi, anlayış, dinlemek ve doğru anlaşılır konuşmak ve yine şunun çok yararını gördüm. Sıkılmadan her şeye cevap vermek ve şunun daha çok yararını gördüm. Bilmiyorum, bilmiyorum demek. Bilmediğim şeye bilmiyorum demek. Ama hadi gel beraber öğrenelim. Nereden öğrenebiliriz? Şuradan. Hadi bakalım. Hadi arayalım, soralım.
Evet, çok özgüven geliştiren ipuçları bunlar. Bir çocuğun özgüvenle büyümesi için. Çünkü bazen annenin, babanın, ebeveynin bir şey bilmediğini görmekte onlar için bir normal, yani kendi bilmediklerini de normal olarak algılıyorlar. Çok faydalı oluyor. Tuba, o kadar çok şey e, yorumları kapattım ama soru hanesinde o kadar çok aynı şey var ki söylemeden edemeyeceğim. Tuba çok güzelsin. Tuba seni çok seviyoruz. Tuba harikasın. Ve e, Arapça görüyorum, İspanyolca görüyorum, İngilizce görüyorum, Fransızca görüyorum ve hepsi e, yani bilmiyorum ama anladığım kadarıyla seni çok seviyoruz, çok güzelsin yorumlarıyla devam ediyor.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Siz beni öyle görüyorsunuz. Gerçekten teşekkür ederim.
Ve e, hepsi e, şeyleri yorumlarında kalpler göndermişler ve bugünün e, anısına diyorum. Kırmızı kalpler olduğu kadar mavi kalpler de gördüm.
Mavi kalpler, evet. Bugün mavi kalp, yarın mavi kalp.
Evet.
Bol bol, bol mavi kalp göndereceğiz.
Mavi kalp göndereceğiz. Yarın mavi, her şeyimiz mavi olacak. Maviye bürüneceğiz. Yayınımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz Tuğba'cığım.
Tamam.
O yüzden şimdi müjdemizi bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Yarın sabah dokuzda UNICEF Türkiye'nin bütün sosyal medya hesaplarında Tuğba'nın sizler için hazırladığı Dünya Çocuk Günü videosunu izleyeceğiz. Bize katılmanızı çok istiyorum. Bu videoyu da paylaşmanızı istiyorum. Ama tabii etiketleri unutmuyoruz.
Etiketleri unutmuyoruz. Bir daha söyleyelim mi?
Evet.
Söyleyeyim mi bir daha? Dünya Çocuk, hashtag Dünya Çocuk Günü, hashtag World Children's Day. Bunları unutmadan e, yarını kutluyoruz.
Evet. Çok güzel bir Dünya Çocuk günü geçireceğimize inanıyorum. Hepimiz hep beraber ve inşallah Türkiye'den güçlü bir sesle tüm dünyaya çocuklara verdiğimiz önemi, güzelliği göndereceğiz. Bugün de dediğimiz gibi çocukları Covid yüzünden kayıp kuşak olmasın diye bütün amacımız, bütün uğraşımız bu konuda hep birlikte el ele olursak güzel yarınlara.
Evet. Bunu gerçekten bunu el ele yapabiliriz. Olmayacaklar. Ben olacaklarına inanmıyorum. Olmayacaklar. Ee, ama bunu hep beraber yapacağız. Bunu e, evden başlayacağız, aileden başlayacağız. Ve giderek yayılan, büyüyen bir şekilde bunu hep beraber yapacağız. Neden olsunlar ki?
Evet diyor olsunlar ki hep beraber, hep beraber hayal edersek, geleceği hep beraber çocuklarımızla dinleyerek şekillendirirsek asla bir kayıp kuşak olmasına izin vermeyeceğiz.
Niye olsunlar ki? Bence çocukların da hayallerini yazsınlar.
Evet, evet lütfen çocukların da hayalleri yazsın. Harika bir fikir oldu bu.
Çocukların da hayalini, çocuklarınıza sorun. Ne hayal ediyorsun? Nasıl, neyi hayal, ne istiyorsun bu hayattan? En senin için en önemli şey ne? Benden ne istiyorsun? Senin için ne yapabilirim? Ve onların cevaplarını yazın.
Çok güzel olur. Gerçekten harikulade bir fikir ve hashtagleri mutlaka ilave edin. Ve unutmazsanız UNICEF Türkiye'yi de etiketleyin. Biz de onları görelim. Şansımız olsun, biriktirebilelim. Belki sonra Tuğba ile bir canlı yayında onların üstüne başladı. Ama dediğim gibi şu anda İspanyol hayranları inanılmaz sorular gönderiyorlar. Ee, bir tane de bir, bir aynı tekrardan bir soru var. Çocuk haklarını savunur mu diyor.
Çocuk haklarını savunmak beni hiç yormuyor. Ee, inandığım ve sevdiğim şeyi yaparken asla yorulmuyorum.
Gerçekten çok güzel hakları savunmaya davet ediyorum. İnanılmaz güzel, keyifli bir zaman geçirdik Tuğba'cığım. Çok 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 teşekkür ediyorum.
Yine çok keyifliydi, evet Sema. Ben teşekkür ederim. Daha sık görüşelim, daha sık yapalım.
Tamam, daha sık yapalım. Biz biliyorsun çok istiyoruz. Ve her zaman bize bu zamanlar bizim için çok kıymetli oluyor. Çocuklar için çok kıymetli oluyor. Herkes için çok güzel geçiyor. Ve anladığım kadarıyla bu saat de güzel bir saat oldu.
Evet galiba.
Şeyi,
Ben e, UNICEF'le ilgili bir şey yaparken daha daha çok yakıştırıyorum diyeyim. Ama bu saatte güzel oldu.
o zaman ikisinden iki, iki zamanda da biri de bir saat, biri bir saat yapar.
Olmadı değil. Evet.
Harikuladeydi Tuğba'cığım seninle.
İlk gününde hashtaglerimizle buluşuyoruz yarın sabah dokuzda.
Evet, harikulade olacak. Hashtag seni seviyoruz Tuğba. <laughs> Çok gelen yorum oldu.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.